Merhabalar arkadaşlar, hepiniz tekrardan bir Steal a Brainrot videosuna hoş geldiniz. Bugün yine yanımda en sevdiğim arkadaşlarım Jeko ve Rio var. Rio, nasılsın?
İyiyim vallahi ya. Bugün çok mutluyum. Keyfim çok yerinde. Siz nasılsınız arkadaşlar?
Onlar da iyidir, yorumlarda yazarlar nasıl olduklarını. Jeko, sen nasılsın kanka?
Süperim ben de ve bugün en iyi brain notları çalmaya çalışacağım. Bakalım çalabilecek miyim?
Hayır, bugün çalmak yok Jeko. Biz arkadaşız, o yüzden birbirimizden çalmayacağız, tamam mı? Şimdi brainrotlar gelmeye başlayacak. Evet, arkamızdan geliyorlar, görüyorsunuz. Bugün çalmak yok. Bugün brainrotları toplayacağız, tamam mı Rio?
Uuu.
Tamam, benim çok param var zaten. Hepsini ben toplarım.
Jeko, anlaştık değil mi kanka? Kimse kimseninkini çalmayacak.
Tamam, madem öyle diyorsunuz tamam, çalmıyoruz o zaman. Bugün hırsızlık yok.
Aynen, bakın zaten bir sürü brainrot geçiyor buradan. Paramız da vardır diye düşünüyorum. Alırız buradan. Birbirimizi kırmaya gerek yok. Hırsızlığa gerek yok.
Oho, bende bir sürü para var oğlum, bir sürü, şimdi bir bakalım.
Jeko kendi üstüne gidiyor. Rio da gitsin. Herkes bir üstlerine gitsin bakalım. Zaten çalmayacağımız için lazerleri de açabiliriz arkadaşlar. Ben ilk bir kendi üstümü göstereyim arkadaşlara. Sonra sizinkilere gelirim, olur mu?
Olur.
Tamamdır. Ben de kendi üstümü açayım hemen. Evet, lazerleri kaldıralım. Evet arkadaşlar, üstümüzü açtık. Üstümüzde neler varmış bakalım. Bu arada arkadaşlar ben Jeko ile Rio'ya yalan söyledim. Şunlara bakın, Jeko üstüne geziyor. Rio da kesin üstünde geziyordur. Gidelim bir bakalım. Ben onlara yalan söyledim. Çalmak yok dedim. Ama benim brain notlarım çok dandik olduğu için gideceğim onlardan çalacağım. Evet, sonra da suçu onların üstlerine atacağım. Kavga edecekler, benim çaldığımı anlamayacaklar arkadaşlar. Ben de görüyorsunuz çok dandik brain notlar var. Tung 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 sahur var. Cappuccino Assassino var. Daha 2000 liralık bunlar. 250 dolar yani. Çok az görüyorsunuz. Yani bana hak veriyorsunuzdur. Bir tane brainrot god'ım var sadece. Onun dışında hiçbir şeyim yok. Bir de bu var burada arkadaşlar. O da 200 binmiş ama çok değil. Bir de Jeko'nunkine bakın arkadaşlar. Bir sürü şey var. Bir sürü secret brainrot god'u var yani. Neyse, şimdi ben Jeko'nun yanına gidiyorum. Jeko kanka, ne yapıyorsun?
İyi, ne yapayım, şöyle bir brain notlarıma bakayım dedim. Ne de olsa çok zengin brain notlarım var ama kimse çalmamış, hepsi yerinde yani.
Zaten kanka çalan çok ayıp eder. Çalmayacağız dedik. Bize de gösterir misin brainrotlarını?
Vallahi göstereyim, bende bir sürü secret, epic her şey var yani. Ama bak size güvendim, üstümü açtım yani, sakın hırsızlık falan yapmayın, bu bir savaş başlangıcı olur. Şimdi burada pot hotspot'um falan var.
Tamam kanka, tamam.
Yani görüyorsun, gördüklerim var. Secret bizden sorulur yani, biliyorsun bu oyunun prosuyuz.
Vallahi çok güzel toplamışsın ya. Keşke benim de böyle olsa. Benim çok şeyim yok ama yani çalmayacağız dedik. Toplarız ya, değil mi? Benimki de güzel olur değil mi? Yardım edersin.
Vallahi yani çok yardım etmem ama sana yani senden çalmayabilirim. Zaten çalacak bir şeyin de yok görünüşe göre.
Ya ayıp ediyorsun ama ya, öyle deme. Yardım da edersin ya. Bak, eğer yardım edersen sana güzel bir şey söyleyeceğim. Rio hakkında bir sır vereceğim sana.
Oo, sır mı? Sırlara bayılırım. Tamam, yardım ederim o zaman, yardım ederim. Sen şu sırrı ver bakayım bana.
Rio bana dedi ki bak sakın benim söylediğimi söyleme. Ben Jeko'yu kandıracağım dedi.
Hı.
Kandıracağım onu, gideceğim çalacağım brainrotlarını dedi.
Ne?
Evet.
Benim brain notlarımı çalacakmış, öyle mi? Doğru mu bu?
Gerçekten öyle dedi. Ben senin yerinde olsam gider bir konuşurum ama benden duyduğunu söyleme, tamam mı?
Vay vay vay, bak sen şuna bak. Demek benim brain notlarımı çalma yapıyor. Ben ona sorarım. Tamam, teşekkür ederim söylediğin için bu arada.
Ne demek Jeko? Ben de kendi üstüme gideyim bari, sen de git bir Rio ile konuş istersen yani. Çok ayıp, anlaşmayı bozmasın ha.
Evet doğru.
He, aynen aynen.
Ben şimdi buna sorarım. Görecek o gününü şimdi. Rio, Rio.
Enayiye bak gidiyor, kandı, tuzağıma kandı gerçekten, Rio ile kavga etmeye gidiyor.
Lan Rio neredesin oğlum sen? Neredesin lan Rio? Sana bir şey diyeceğim. Bak bakayım bana.
Ne oldu? Ne bağırıyorsun ya kulağımın dibinde?
Arkadaşlar görüyorsunuz kavga ediyorlar.
Oğlum bak.
Ben buradan hemen bir tane brainrot god çalacağım. Sonra bunu da Rio çaldı diyeceğim.
Oğlum sen benden çalıyormuşsun falan.
Evet.
Hayırdır benden brainrot çalacakmışsın diye duydum, kulağıma geldi yani, doğru mu oğlum bu?
Hayır ya, ne doğrusu? Kim söyledi sana bunu? Ben anlamadım ya. Hiçbir şey çalmadım da çalmayacağım da ya. Ben zaten çok zenginim.
Sen onu boş ver. Kimin söylediğini boş ver kardeşim. Ben duydum yani bir yerlerden. Kuşlar söyledi bana. Sen bana plan yapmışsın. Brainrotlarımı çalacakmışsın oğlum. Sen var ya harbi var ya artık benim düşmanımsın, anladın mı?
Ya benim senin parana ihtiyacım yok.
Arkadaşlar nasıl kavga ediyorlar görüyorsunuz. Şimdi bakın bakın. Ya Jeko kanka bir şey diyeceğim. Sende Skibidi tuvalet 2 tane yok muydu?
Evet var, iki tane, bir sürü var.
Bir tane kalmış. Baksana Rio'da da Skibidi tuvalet var. Ben Rio'da Skibidi tuvalet olduğunu hatırlamıyorum.
Ha?
Gel bir senin üstüne bakalım kanka.
Nasıl ya, benimki gitmiş mi? Nerede oğlum? Bende iki tane vardı, saçmalamayın.
Aha, gel bak.
Bende iki tane var, bakalım şuraya. Hı? Lan nerede bir tanesi? Yan yana duruyordu bunlar burada. Lan bir tanesi gitmiş.
Kanka yani bilmiyorum, ben Rio'da yok diye biliyordum Skibidi tuvalet.
Lan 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 Rio, duyduklarım doğruymuş demek, benden brainrot çalmışsın. Anlaşmamızı bozdun oğlum, anlaşmamızı bozdun hain herif.
Oğlum sen neden adamın brain notlarını çalıyorsun?
Bir şey bozmadım.
Biz anlaşmıştık lan. Neden çalıyorsun? Bir de vuruyor bize terbiyesi. Git lan Jeko ile sana küstük. Git.
Yürü git lan buradan, yürü git oğlum, bir daha seni görmeyeyim lan, tamam mı? Skibidi tuvaletimi çalmışsın, ver lan onu geri, ver.
Ya ben hiçbir şey çalmadım ya. Niye ya iftira atıyorsunuz bana ya? Hayır ya, kesin şey çaldı.
Nerede oğlum o zaman? Bak Skibidi tuvaletim burada duruyordu, gitmiş. Nerede oğlum, söylesene o zaman.
Ya ben çalmadım ya. Ben çalsam bak benim para ihtiyacım var mı? Görmüyor musun? Bir sürü var zaten bende her şeyden ya. Ne çalayım senin
Evet.
Oğlum var ya, sen var ya, sen artık gerçekten benim düşmanımsın lan.
kokuşmuş brain rotunu?
Çala çala kasmışsın, gelmişsin burada bize suç atıyorsun. Git Rio, artık seninle anlaşma falan yok. Git, konuşmuyoruz. Jeko kanka gel senin üstüne geri gidelim ya. Hırsızlarla takılmayalım, sonra biz de hırsız diye anılırız. Boş ver. Ya şuna bak.
Harbiden ya kanka.
Şuna bak kanka, iki tane var bir de koymuş oraya, sana nispet yapıyor. Dur ben şununla bir özel konuşayım, tamam mı? Ben onu kandıracağım şimdi, diyeceğim ki ben Jeko ile küsüm diyeceğim. O çaldım mı söyle diyeceğim, tamam mı kanka, geri getiririm ben sana, sen bekle burada.
Tamam tamam, benim brain notları geri getir kanka, çalmışlar ya.
Tamam kanka sen hiç merak etme. Şimdi gideceğim arkadaşlar, Rio'yu da kandıracağım, izleyin. Kanka ya bak ben sana bir şey diyeceğim. Bu Jeko'da aslında iki tane skibidi tuvalet yoktu kanka.
Nasıl yaptı ya? Nasıl oldu o zaman? Niye bana iftira atmaya başladı? Kim çaldı?
Kanka bilmiyorum, sende iki tane var ya, gördü kıskandı herhalde, seninkilerden almak için yaptı yani. Sana iftira atacaktı, gidip alacak. Ben senin yerinde olsam bunu onun yanına bırakmam. Giderim Jeko ile konuşurum yani, böyle şey yapılır mı kardeşim?
Demek öyle he. Beni kandırmaya çalıştı he. Benim brain rotumu çalacak. Vay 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 vay. Ben şimdi ona gününü göstermez miyim ya? Bekle sen bekle.
Tamam kanka ben bekliyorum. O Jeko'ya söyleme sana söylediğim, tamam mı?
Tamam kanka tamam, senin ismini vermeyeceğim, sen merak etme ama onun bak neler yapacağım ona ya. Birazdan bak, uf çok sinirlendim şu an.
Tamam kanka sen git hadi, ben de senin üstünde neler varmış onlara bakayım yani, ben korurum Burayı, sen git.
Tamam kanka, kapatmıyorum o zaman bak.
Yok ya kapatma, hiç gerek yok kanka, ben öyle koruyorum senin yerine.
Tamam kanka, sana güveniyorum. Ben gidiyorum hadi.
Hadi görüşürüz. Arkadaşlar Rio'yu da kandırdık, o da gitti. Burada bir sürü secret var ya, şunlara bakın. Burada Lavakka, Saturna, Saturnita var. Secret 50 milyon dolar değerinde arkadaşlar. Ne kadar fazla ya, çok fazla şey var.
He lan ne işin var oğlum senin burada?
Hangisini çalsam ki?
Sen burada ne arıyorsun lan? Yürü git, bir daha gelme demedik mi oğlum?
Çok yalancı bir adamsın.
Arkadaşlar bakın kavga ediyor salaklar. Plan çok işe yarıyor. Evet işte bu. Hemen şunu alıp gideyim. Ha, Rio gelmeden alayım şunu götüreyim. Aynen aldık gidiyoruz işte. Onlar da kavga etmeye devam ediyorlar.
Ya sen bana iftira atıyorsun ha. Bak yakışmıyor senin gibi adama. Ya senin zaten yokmuş ki ya. Ben öğrendim. Sen boşu boşuna benim üstüme gelmişsin ya. Sırf benden çalabilmek için.
Yo vardı oğlum vardı, sen çaldın sen çaldın biliyorum, burada bir tane daha vardı. Burası niye boş o zaman ha, niye boş?
Hayır yoktu. Bana söylediler işte. Sen kaybetmişsin ya da hayal. Şizofren mi oldun ha? Şizofren mi oldun?
Oğlum bir dakika lan Rio, yoksa oğlum yoksa bu ikimizi birden uyutup bizim brain notlarımı çalıyor lan yoksa, bir dakika.
Arkadaşlar yakalandım galiba. Hemen üstümü kilitlemem gerekiyor. Hemen üstümü kilitleyeyim, kilitleyeyim. Dedim geliyorlar, anladılar.
Oğlum gel biz şunun üstüne bir bakalım ya. Baksana bizim brain notlar bir bir kayboluyor. Şunun üstüne bir bakalım, belki bu çalmıştır yani. Nerede? Lan oğlum bu benim skibidi tuvaletim değil mi?
Hayır Jeko değil, çalmayacağız demedik mi? Gidin ya gidin, benim bunlar, iftira atmayın bana.
Lan yürü git, çalmışsın. Oğlum ne oluyor?
Bekle yemek yiyeyim.
Aa. Ya arkadaşlar galiba anladılar ya. Geliyorlar, şuraya bakın, buraya geliyorlar.
Gel gel Rio, şunun üstüne bir bakalım, gel bakalım.
Jeko anladı.
Oo, oğlum bir dakika lan, bu benim brainrot kadım skibidi tuvaletim lan, sen mi çaldın bunu?
Jeko ben neden çalayım, saçmalama, bu benim ya, bana iftira atma, git lan üstümden git.
Ya bunun bu kadar şeyi yoktu ya. Nasıl oldu bunlar bu kadar? Sen fakirdin ya. Tung tung sahurun vardı. Böyle takılıyordun sen. Bunları nereden buldun? Çaldın işte, çaldın.
Ya ne çalacağım oğlum, bunların hepsi benim, kıskanmayın gidin, üstümü de kilitledim, giremezsiniz, defolun lan defolun.
Hadi lan oradan, yalan söyleme oğlum, çalmışsın işte. Bu benim skibidi tuvaletim, şu da senin potot spotun değil mi Rio?
Rio kanka bak Dzeko'nun üstüne gidin, orada senden çaldıkları orada görüyorum, git bak kanka, bak orada. Bak sen, siz gidin bakın.
Rio oğlum bak buna güvenme, bak bizimkiler gitmiş, bu da bir anda zenginleşti yani, ne hikmetse bizi ayakta uyuttu, bütün brain notlarımızı aldı, biz bu tuzağa nasıl düştük ya?
Hayır hayır yalan söylüyor kanka bak. Jeko çalmış, Jeko çalmış, gidin bakın şunun üstüne ya, bak göreceksin kanka, bana suç atıyorsun, göreceksin, gidin bakın. Hadi kanıtla.
Benim üstümde hiçbir şey yok, gel. Bak benim üstümde hiçbir şey yok, ben çalmadım baksana kanka, bunlar benimdi
Peki bakalım.
Arkadaşlar şimdi tekrardan gittiler, ben bir tane daha çalacağım.
zaten ya.
Evet ya.
Aynen, hatta bir tane daha çalayım gelmişken. Bunu da çaldım.
Of ya.
Hatta bunu bile çalayım arkadaşlar.
Of ya.
Üçünü de çaldım gidiyorum.
Lan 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 oğlum ne
Rio'dan çaldım gidiyorum.
Lan.
yapıyor bu? Oğlum bizim
<laughs> Ne oldu lan
Hayırdır?
brain notları çalıyor. Getir lan onları, getir lan.
enayiler? <laughs>
Hayır ya, seni biliyordum
Hayır ya.
Enayiler, enayiler.
ya.
Bunları da çaldım arkadaşlar. Koydum bunları da. Oley be.
Oğlum çalmış senin her şeyini almış Rio. Gel senin üstüne bir bakalım kardeşim.
Evet ya, dur bir dakika ya.
Bak şuna bak ya, her şeyin gitmiş. <laughs>
Enayiler, enayiler, her şeyinizi çaldım oğlum, her şeyinizi. Siz tam salaksınız, bir de birbirinizle kavga ediyorsunuz. <laughs> Üstünüzü kilitlemezseniz böyle olur işte.
Oğlum sen var ya sen bizim düşmanımızsın lan, artık düşmanımızsın Rio.
Hadi bakalım.
Bunları gücümüzü birleştirip bunun her şeyini alalım. Var mısın kardeşim, var mısın?
Varım kardeşim varım ya. Buna var ya hak ettiğini göstermemiz lazım ya. Nasıl çalarsın sen bizden ha? Nasıl çalarsın? Gel buraya.
Vallahi bir dakika durun anlatayım. Tamam anlatacağım. Nasıl çalarım anlatacağım. Sizi kandırdım, enayi yerine koydum.
Ulan lan
Geldim üstlerinizden çaldım.
Ya ulan gel buraya
gebertirim lan seni, gebertirim.
<laughs>
gel.
Sana arkadaş dedik, güvendik lan biz sana, güvendik oğlum, düşmanımızsın artık.
Babana bile güvenmeyeceksin oğlum. Hadi yallah. Bir notlarınız da kalmadı zaten.
Oğlum oğlum sen bekle lan, sen bekle lan, sen bekle lan.
<laughs>
Görüşeceğiz oğlum seninle, var ya öyle bir şey yapacağız ki Rio, gel bir plan yapalım kardeşim, böyle olmayacak.
Arkadaşlar görüyorsunuz bu üst bomboştu.
Ya bunun üstesinden gelelim.
Bu enayileri kandırdım. Birbirlerine düşürdüm. Kavga ettiler. Ben hepsini aldım. Oley be oley. Enayiler enayiler. Gelin ya gelin, size tung tung sahur hediye edeyim. Gelin. <laughs>
Göreceğiz bakalım, göreceğiz.
Ya bir de
Az önce o tung tung sahura bile muhtaçtı, şimdi havalandı, şuna bak.
Tamam tung tung sahur değil, başka bir şey vereyim ya. Ayıp ediyorsun, lafı mı olur aramızda? <laughs> Bana o kadar secret verdiniz sonuçta. <laughs>
Bu ne oğlum, biz bu ezik şeyleri ne yapalım? Ama birazdan göreceksin üstünde hiçbir şeyin kalmayacak.
Aynen kanka, hadi gidin ya, fakirlerle muhatap olmuyorum. Bay bay.
yürü Ko gidelim ya. Şuna var ya bak birazdan ona yaptıklarımızdan zaten pişman olacak. O yüzden gidelim hemen üstlerimizi kilitleyelim, plan yapalım kanka.
Aynen doğru söylüyorsun, bu daha çalmasın, kitleyelim.
Arkadaşlar bunlar da üstü kilitliyor, artık başka bir şey çalamam. Ama çalmama da çok gerek kalmadı. Görüyorsunuz bir sürü brainrot god'um, secret'ım var. Bakalım ben sürekli üstümü kilitleyeceğim. Üstten çıkmayacağım. Çünkü çıkarsam gelip beni dövebilirler, alabilirler. Böyle bir şey de asla istemiyorum arkadaşlar. O yüzden bakalım göreceğiz neler olacak.
Rio kardeşim bak şimdi iyi dinle, üstü birazdan açılacak, süresi dolmak üzere. Açılır açılmaz yaklaşalım, şöyle bir gel yaklaşalım. Açılır açılmaz içeri giriyoruz. Sonra bu örümcek ağı tuzağını kullanarak onu etkisiz hale getireceğiz ve brain notlarımızı geri alacağız, tamam mı?
Oha çok zekice bir plan. Çok güzel ya. Nasıl düşündün bunu? Helal olsun vallahi kanka sana ya.
Şöyle bakalım, 5 saniyesi kalmış, 4, 3, hazır mısın? İçeriye dalmaya hazır ol, üstü şimdi açılacak.
Evet hemen üstümü kilitleyeyim. Üstüm otomatik açılmış. Şunu kilitlemem lazım.
Heh, açıldı açıldı, gel içeri, gel gel
Koş
Lan ne oluyor lan, ne
gel,
koş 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 koş.
işiniz var burada?
hoppa gel bakalım buraya,
Lan
Abi.
şunu koyalım, işte
oğlum hayır, kilitlemem lazım.
Ay çal
Lan
oldu.
çal çal çal.
Hemen alalım hemen alalım, şunu da alıyoruz.
oğlum ne yapıyorsunuz? Yapmayın. Oğlum bırakın.
Hop her şeyi aldım, her şeyi aldım.
Bırakın lan. Aa, çıkamıyorum bu adam.
Götürelim, götür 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 götür.
Oğlum siz çok kötü insanlarsınız.
<laughs> Ha,
Size
Kaç
gidiyoruz hadi
göstereceğim.
kaç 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 kaç
görüşürüz.
Oğlum hayır ya.
kaç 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 kaç.
Ezik ezik
Hayır.
<laughs>
Hayır.
ezik.
Çıkamıyorum. Dzeko sana bunun hesabını soracağım oğlum. Hesabını soracağım bunun. Çok kötüsünüz lan.
<laughs> Hadi lan görüşürüz.
Oğlum gel lan buraya. Gel, çok kötü yapacağım seni Dzeko. Çok kötü yapacağım. Oğlum aç üstü aç. Çaldın, hırsızsın sen, hırsızsın.
Ne oldu? Ne oldu? Tuzağıma düştün. Al sana biraz daha tuzak koyalım şuraya.
Bak bu ağları unutma, tamam mı? Bunların hesabı sorulacak oğlum. Ben bana yapılan yanlışı unutmam. Unutur muyum arkadaşlar? Unutmam değil mi?
Göreceksin oğlum sen, göreceksin. Bize karşı düşman olmayacaktın oğlum. Daha biz neler yapacağız sana, neler.
Şimdi ben size sorarım. Orio'ya da soracağım. Ulan Rio sen var ya sen. Sen var ya sen. Ben Orio'ya Sorarım şimdi. Soracağım Rio'ya. Oğlum siz ikiniz ne kadar kötü insanlarsınız lan. Demin kavga ediyordunuz, birbirinize küfürler ediyordunuz. Ne oldu lan, bir anda dost mu oldunuz?
Dost olduk tabii ya, sen ikimizden de çalarsan ne olacağını bekliyordun ki? He, ne olacaktı? Vallahi hak ettiğini aldın işte. Al, eninde sonunda aldık senden onları.
Oğlum ben yarısını sana verecektim zaten. Sana da vermek için çalmıştım. Ama sen var ya, bu yaptığın yanlışla benim nefretimi kazandın oğlum.
Yo, sen yalancısın. Yalancı, hiçbir şey de geri vermeyecektin. Ben seni biliyorum. Asla asla güvenmem bir daha sana.
Ben şimdi üstüme geri gidiyorum. Sakın ama sakın güvende olduğunu düşünme, tamam mı? Senin işin bitti oğlum. O Dzeko'nun işi de bitti. Bana yaptığınız, ettiğiniz ihanetin bedelini ödeyeceksiniz. Arkadaşlar ben bunları var ya çok kötü yapacağım. Bak bak Dzeko'ya bak, orada saklanıyor. Sen kimsin saklanıyorsun lan? Daha her şeyimi çaldın.
Lan nasıl gördün, nasıl gördün?
Zaten her şeyimi çaldın lan.
<laughs> Lan az kalsın giriyordum ya, nasıl gördün oğlum?
Oğlum daha ne alacaksın lan, her şeyimi aldın lan. Defol git, defolun gidin. Sen de git lan.
Bir at.
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Jeko.
Oğlum var ya 2'ye 1 lan, 2'ye 1 gel lan
Defolun lan.
Bir.
buraya. Oğlum bak işin bitti senin lan, bizle baş edemeyeceksin.
Kaç.
Arkadaşlar bunların ikisi bana saldırıyor. Tabii ki iki kişi benden çok daha güçlüler. Ama benim çok güçlü bir silahım var. Onu zor günler için bir yere saklamıştım. Şimdi gideceğim, silahımı alacağım ve bunlara günlerini göstereceğim. Çok eğleneceğiz arkadaşlar. Sakın sakın videoyu kapatmayın.
Ne diyor lan bu? Silah falan diyor oğlum. Ne diyor bu? Silah diyor, bir şey diyor ya.
Korkmadım değil Jeko.
Korkacaksın oğlum, sana dedim, sen artık güvende değilsin. Korkun benden. Defolun lan üstlerinize, defolun.
Yürü lan yürü lan, biz bir tek Allah'tan korkarız oğlum, kimseden korkmayız.
Git buradan, git git. Aa, hadi bakayım.
Ezik ezik.
Ezik şey.
Göreceksiniz oğlum, siz göreceksiniz. Evet arkadaşlar.
Hadi lan yürü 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 ezik seni.
Şimdi bunlara günlerini gösterme vakti geldi. Ben gidiyorum, gizli silahımı alacağım. Tabii onların üstlerine gitmelerini bekliyorum. Beni takip ederlerse çok kötü şeyler olabilir. Evet, ikisi de üstünde. Ben şimdi gizlice çaktırmadan çıkayım şuradan. Evet evet, şuradan çıkalım şöyle. Evet. Evet arkadaşlar, şurada bir yerde saklamıştım. Burada bir yerde bir sandık olması lazım. Evet, sandığımız burada işte. Evet, onlara ben şimdi sormaz mıyım? Oğlum işiniz bitti lan. Sandığı açarım. Şuna bakın. İki tane Golden Revolver'ım var arkadaşlar. Bir tane M4 rifle'ım var. Bir tane de AK-47 var, görüyorsunuz. Şimdi bunlarla onları çıkarmam lazım üstten. Çok kötü yapacağım. Bana yaptıklarının bedelini ödeteceğim. Evet Dzeko lan, Dzeko bana bak lan. Oğlum bana bak. Dur bir dakika. Gel lan buraya Dzeko. Seni çok kötü yapacağım oğlum. Gel buraya, gel gel.
Ha? Ne oluyor lan, ne oluyor?
Ne oldu yanında Rio yokken ne oldu? Çıkamadın mı lan? Erkek misin lan sen? Ha? Ne oldu, Rio'ya mı güveniyorsun? Onu da çağıralım.
Erkeğim lan, ne oldu lan, erkeğim lan, gel, ne oldu? Allah Allah, şuna bak sen şuna.
Yok yok, Rio'yu da çağıralım. Gel gel.
Gel
Ne oluyor burada?
Oğlum
Ne
Rio gel, bu bize bir
gelin.
oluyor ha?
şey demek istiyor ha.
Hayırdır?
Birader siz hayırdır, iki kişi tek kişiye dalmak adamlık mı? Ha? Ha? Benim brain notlarımı çaldınız zaten.
Adamlık lan adamlık.
Oğlum siz anlaşmayı bozdunuz, farkındasınız değil mi? Çok büyük ayıp ettiniz.
Sen bizim brainrotlarımızı çaldın oğlum, çalmak adamlık mı lan asıl?
Evet, adamlığı sen bozdun.
Bak şimdi biraz daha bana yaklaşırsanız, bir daha vurursanız çok kötü olur. Ona göre yani,
Ya ne
Allah Allah,
yapma.
olacak lan, ne olacak?
vururuz oğlum, Allah vururuz lan.
Al al.
Lan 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 bu ne oğlum lan, yapma ne olur, dur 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 dur.
Ah lan. Hayır hayır.
Oğlum bu nereden buldu?
Hareket etmeyin lan. Hareket etme. Hareket etme. Dur lan dur.
Hayır hayır.
Eğilin lan ikiniz de. Eğilin. Sıkarım. Allah'ıma sıkarım lan size. Bak beni sinir etmeyin. Ne var elimde görüyorsunuz mu?
Ne olur yapma.
Şimdi Jeko seni öldürürüm oğlum bak.
Yapma.
Yapma. Yapma.
Topuğuna sıktım bir tane. Bir sonraki kafana gelir.
<laughs> Yapma. Ne olur ne olur yapma.
Jeko'ya yaptığımı gördün mü Rio?
Gördüm gördüm ya, ne olur bana ateş etme bak şeytan doldurur onu, çok korkuyorum.
Lan niye şeytan doldursun? Ben doldurdum zaten geri zekalı. Git bana çaldığın brainrotlardan birini getir hemen. Yoksa sana Jeko'nun bacağına sıktım, senin kafana sıkarım. Git getir lan. Sen de dur lan şurada, hareket edip durma.
Bacağım.
Tamam hemen getiriyorum, hemen getiriyorum, dur dur.
Git getir lan. Sen de ne hareket edip duruyorsun?
Tamam tamam, hareket etmiyorum.
Oğlum 2'ye 1'ken adamdınız. Ne oldu lan? Götür lan brainrotumu. Getir. Yaklaşma yaklaşma.
Al al.
Ver onu bana. Ver. Aferin. Dur.
Al.
Ne olur yapma, polis çağıralım Rio, polis çağıralım.
Alayım şunu. Evet aldım.
Lütfen lütfen.
Polis mi? Ne diyor lan bu?
Nasıl çağıracağız ya?
Polis mi? Oğlum.
Aa,
<laughs> Tamam tamam tamam
Polis falan yok.
aa, aa, aa.
tamam, bir şey demiyorum abi, bir şey demiyorduk,
Hayır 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 hayır.
Yavaş yavaş takip edin
Aa.
tamam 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 tamam.
beni. Yavaş yavaş takip edin. Bak sadece bu silahım yok. Bir sürü silahım daha var. Ona göre yani. Takip edin lan beni.
Yapma ne olur yapma.
Şunu üstüme koyacağım.
Koşamıyorum ki zaten, bacağımdan vurdun beni.
Şunu üstüme koyup geliyorum. O sıra sakın kaçmaya falan çalışmayın. Vallahi yakalar çok kötü yaparım ona göre, tamam mı?
Tamam tamam, kaçmayız biz, tamam.
Tamam.
Bunu koydum şimdi. Jeko senin üstüne gidelim bakalım. Hadi gel bakalım sen.
Yok yok gitmeyelim, yok benimkine gitmesek olmaz mı?
Rio seninkine mi gidelim?
Ben ya al Jack 12'ni al, Jack 12'ni al.
Hanginizinkini alayım?
Benimkini almayın ne olur, bende hiç yok zaten, eziyim fakirim, ne olur abi yalvarırım, ne olur elini ayağını öpeyim.
Hayır zenginsin sen, yalan söyleme.
O zaman siz bir kavga edin bakalım. Siz bir dövüşün. Kim dövebilirse onun üstünü bırakacağım. Hadi bakalım.
Oo ben bunu döverim, gel lan buraya, gel lan, ağzını burnunu kırarım oğlum, sen ne anlatıyorsun lan?
Oh, gel buraya gel buraya gel buraya gel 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 gel. Allah ah oh.
Lan ben brain notlarım için var ya herkesi satarım lan, gel lan.
Ah. Gel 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 gel. Bu yumruğun tadına.
Oğlum brain...
Ah ah.
Jeko kazandı. Bayağı dayak yediriyor.
Öldüm ya.
Hadi Jeko gel, Rio'nun üstüne gideceğiz şimdi. Tabi Rio'yu öldürdük.
İşte bu.
Üstü nasıl açacağız o da bir şey ama bende silah var yani kardeşim, hiç sıkıntı yok.
Buyurun buyurun.
Şu butona ateş ettiğimde ben açılacak bu üst. Ateş edelim hemen, edelim. Evet açıldı, görüyorsun değil mi? Bak açıldı. Şimdi girelim.
Oo.
Sen de bana destek olduğun için Rio'yu çok güzel dövdün. Senin de istediğini almana izin veriyorum. İstediğini al bakalım.
İşte bu be, işte bu, yaşasın. Hemen alıyorum, skibidi tuvalet alıyorum bir tane, bir tane daha alıyorum. Hepsini alabilir miyim?
Hepsini alabilirsin. Arkadaşlar Jeko'ya hepsini alma iznini verdim.
İşte bu be, ezik Rio, ezik Rio.
Ama haberi yok. Ben Jeko'nun üstünden zaten hepsini alıp onu da öldüreceğim.
Ezik Rio.
Bana yaptıklarının bedelini ödeyecekler.
İşte bu, çok teşekkür ederim, çok teşekkür ederim efendim. Şunu da alalım, şurada kalmasın.
Ne demek Jeko'cum?
<laughs> Hemen üstüme götürüyorum, üstüme götürüyorum.
Şuna bakın nasıl seviniyor gerizekalı sersem. Şimdi aç kanka bunu, aynen.
Hemen şöyle üstümü açayım, gireyim şöyle.
Hı.
Ay koyacak yerim kalmamış ya falan filan. Şuraya koyayım mı, ne yapayım ya, yerim kalmamış ya.
Jeko sana bir şey diyeceğim kardeşim. Sen tam bir enayisin.
Evet evet evet.
Sen tam bir enayisin.
Bir dakika bir dakika, silahı indirsen bir dakika, ne oluyor ne oluyor, ne olur dur, ateş etmesen olmaz mı? Dur dur dur, anlaşabiliriz.
Senin üstünü silahla açamıyordum. O yüzden senin açman gerekiyordu. Rio'nun hiçbir brain rotunu sana vermeyecektim.
<laughs>
Üstünü açman için kandırdım seni.
Hayır, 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 hayır.
Gel lan buraya. Gel oğlum gel. Sen de öleceksin. Gel buraya, kaçma. Öleceksin. Evet arkadaşlar, Jeko'yu da öldürdüm. İkisi de öldü. Artık tamamen benim bütün brain rotlar. Bu oyun benim lan. Bütün brain rotları aldım. Oley be oley. İşte bu. Bütün brain rotlar benim. Bütün üstler benim lan. Bütün arkadaşlarımı trolledim. Onları çok kötü yaptım. Öldürdüm. Ama ben yalnız başıma ne yapacağım şimdi burada? Hayır ya hayır. Arkadaşlarımın geri gelmesi lazım. Çok üzgünüm ya. Çok pişman oldum. Keşke hiçbirini öldürmeseydim. Ne oluyor lan? Biri ateş ediyor. Ne? Bunlar bana tuzak kurmuş. Rio ile Jeko buradalar.
Gel lan buraya, gel lan buraya oğlum, işin
Onların da silahları var. Hayır.
Hayır.
bitti lan senin lan, gel lan buraya, gel lan
Oğlum. Hayır, dur dur dur.
Al intikam al.
Dur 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 dur.
gel.
Tam sizi özlediğimi söylüyordum.
Evet.
Yapmayın yapmayın. Tam hayır. Arkadaşlar beni öldürdüler ama tekrardan doğabiliyorum. Hiçbir şeyim yok ama. Arkadaşlar biz bugün birbirimizi çok kırdık. Herkes birbirine ihanet etti. Biz bence barışalım.
Tamam, barışalım barışalım. Ne de olsa her şeyimiz gitti zaten, ortalık karman çorman oldu ya. Barış imzalayalım.
Değil mi arkadaşlar?
Evet ya, bence de.
Barışalım bence biz. Jeko ile Rio benim en sevdiğim arkadaşlarım zaten. Onların da kendi YouTube kanalları var. Onlar da böyle videolar çekiyorlar. Yorumlara bırakacağım kanalları. Onlar da yorum atarlar. Onları da izlemeyi unutmayın. Bu tarz içeriklerin devamı için de lütfen videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir şey demek istiyor musun Rio? Arkadaşlara son bir kapanış cümlesi.
Hemen arkadaşlar, videoyu umarım beğenmişsinizdir. Biz çekerken çok eğlendik. Biraz zordu ama yine de videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Jeko sen?
Kanalıma unutmayın arkadaşlar ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere.
Hadi bye.